Yani diyorsunuz ki artık orada hastanede laboratuvarda çalışmayacağım. Güzel, mükemmel bir laboratuvar burası. <laughs> Peki ya başka neleri var bu laboratuvarın? <laughs> Harika. Vay canına. <laughs> Onları yakalayıp buraya hapsedeceğim. <laughs> Evet, artık karanlığı da yendiğimize göre artık bizi artık kimse ama kimse durduramaz. Değil mi? Kesinlikle. Garson geldi. Ne istiyorsunuz bakalım? Hemen hemen yazın not sana. <laughs> Mafya? Eski dostum, nasılsın? İyi. Peki ya sen nasılsın? Mükemmelim. Hem de çok mükemmelim. Hoş geldin siyahlı. Hadi. Nasıl gidiyor? Aa. Aa, gördünüz mü? <laughs> Dünyaya geçiren karanlık değilmiş ya. <laughs> Dünyaya geçiren mucitmiş. <laughs> Yani karanlığa kostüm giymiş ha. Haberlere bak be. Ne kadar da komik. Yo. Bu çok tehlikeli bir haber. Aa! Yardım. Bir dakika. Ne? Mucit. Demek başından beri o vardı ha bu işte. Çocuk oyuncağı bunların hepsi. İşler güçler çevireceğim. Mini robotlar. <laughs> Sonra onları bana getirecek ve ben de dünyanın en iyi kötüsü olacağım. Of, ne güzel muhteşem ses yapmıştım ya. Öf, şu ilacı tekrar içeyim bari. Nerede? Kanatlı ve diğerleri neredesiniz? Neredesiniz?
Beni duyuyorsanız ortaya çıkın. Hadi. Dedim. Pes yani. Bu kadar çok kendine mini robot mu yapmış yani? Of, bunları bir şekilde atlatmam lazım. Ama nasıl? Arkadaşlar, arkadaşlar, Starbucks'tan çıkabilirsiniz. Umudumda gitmeyen bir şey var. Tamam, pekala, neler oldu yarışçı? Hı? Yine mi ne oldu? Bu kadar çok robot var ki. Nasıl atlatacağız hiçbir fikrim yok. Peki ya sizin?
Benim %0 fikrim var. Sizin?
Ah, benim de.
Pekala, anlaşıldı. O zaman onun evine gizlice basacağız. Ve o bizi bu sayede göremeyecek. Nasıl fikir? Hı? Peki ama bu nasıl olacak? Orasını bana bırakın siz. Burası mı? Burası olduğundan emin misin? Evet, eminim.
Peki ya nereden biliyorsun?
Ah. Çünkü burada konum vardı. Ve o konuma geldik.
Evet, haklı olabilir. Bu ev olabilir. Düşüncemize göre. Değil mi yarışçı?
Evet. Şimdi eve nasıl sızacağız? Önce bir onu düşünmemiz lazım. Değil mi? Evet. Kesinlikle. Önce onu düşünelim bir.
Uf. Tamam. Evet, hadi konuşalım.
<laughs> Bu üretim sayesinde bir sürü mini robot yapıyorum. <laughs> Hadi bakalım birazcık daha üretelim. <laughs> Et, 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 et. Et, et, et. <laughs> Bu sefer sizin sonunuz geldi. Beni bir kere durdurdunuz ama bu sefer durduramayacaksınız. Çünkü benim adım Muhteşem Mucit. LMSECKU. <laughs> Çabuk. Hadi zamanımız varken içeri sızarım.
Emin misiniz?
Eyvah. Mini robot geldi. Üt, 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 üt.
Acaba devamını yarın mı yapsak? Baksana, akşam oldu. Hadi herkes uyusun bari.
Evet. Bence artık devamını yarın getirelim. Hadi bakalım. Siz de uyuyun evde. Ben de projeyi çizerim. Planımızı ben uyguluyorum, tamam mı?
Tamam. Hadi pekala. Hadi gidelim. Şunu da şöyle çizelim. Bunu da böyle yapalım. Tamam. Şurada çapraz yapalım. Tamam. Evet. Şu da siyahlı olsun. Evet. Şu da ben olayım. Şu da memur bey. Tamam. Alttan çizgi. Tamam. Oluyor. <laughs> Ne o da ne öyle. Bir kanatlı. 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 Det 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 det. Dut dut dut. Ah, yeter artık. Bu sefer açmayacağım. Dıt. Hep açıyorum açıyorum. Gidiyorlar başka şeyler buluyorlar. Gitmişler salyangoz bulmuşlar. Allah Allah. Çok saçma bir işler yapıyorsunuz ya. Ben bu mini robotları artık niye yapıyorsam. Neyse. Azıcık uyumaya gideyim. Nam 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 nam. Çok uykum geldi. Şurada uyuyayım. Gece. Ah gece. Neyse. Hadi.
Bizi niye bu saatte uyandırdın kanatlı?
Evet. Ne güzel uyuyordum.
Hı? Çok uykum var.
Arkadaşlar şimdi tam zamanı. Şimdi içeri girmemiz lazım. Hazır mıyız? Hadi hemen içeri sızmamız lazım. Anlaşıldı mı?
Öf, tamam anlaşıldı.
Pekala. Şu projeye bir bakayım. Peki burada ben neredeyim? Buradasın işte. Evet, gördüm. Güzelim. Yakışıklıyım. <laughs> Ama burada neden ben çöp adamım? Ah, uzatmayın arkadaşlar. Hadi içeri giriyoruz.
Of. Önce bence şöyle bir şey yapalım. Seninle bir anlaşmaya varım yarışçı.
Öf, efendim. Yine ne oldu?
Ya acaba Mafya Baker'da olsa mıydı keşke? Mafya Baker da harika ya. O da maceraya katılsın.
Ah pekala, aradım mı?
Dur arayayım hemen.
Tut. Tut.
Alo? Hı? Hı hı. Tamam. Ben hemen geliyorum hemen. Tamam hadi bay. Oh, yine ben sizi yapamadılar. Şuradan şuraya döneyim. Of. Oraya gitmeden önce birazcık pizza yiyeyim ya, evet. Hadi pizza zamanı. Of, karnım da fena acıkmış. Ah, bugün de çöp günüydü ya, doğru. Neyse pizzamı yerim. Ondan sonra çöp gününü kutlarım. Sonra onların macerasına giderim. Tamam. Hadi. Şimdi pizza yeri neredeydi? Of, artık aradım mı? Ne oldu, ne dedi, geliyor muymuş? İnşallah gelmez.
Hı hı, aradım, geliyormuş. Eski dostumsuz hiç maceraya katılmam ben.
Arkadaşlar sabah oldu. Hadi gecikmeyelim. Hadi girin içeri. Arkadaşlar kapı açılmıyor. Ne yapacağız? Kapıyı kır. Ama nasıl? Tekme işte. Ha tamam. Oh. Ama ben kırmadım ki. Niye bu oldu? Hadi. Şimdi o mini robotları durdurup onu da hapse atmam lazım. Vay canına, evdeki dekorasyonlara bak. <gasps> Ne güzel. Keşke benim de böyle bir laboratuvarım olsa. Of, harika. Aa, ses değiştirici burada varmış. Ne?
Hey, neler oldu? Ha, sesim.
Ya.
Sesime yine ne oldu?
Ya. Ne oldu? Hayır ya. Düzelmedi ya. Oo, mükemmel. Of. Of mu dedim? Evet. İşte bu.
Vay, en sevdiğim dergiler. Hep benim de böyle dergilerim olsun isterdim.
Vay, adama bak. Adam zengin biri. Baksana, banka kasası bir sürü. <laughs>
<laughs> Ne? Patron yakalayın. Tüm mini robotlar. Hemen bunları yakalasın.
Hemen bunları yakalasın. Dur ya, ne yapıyorduk? Onu gösterirken. Hayır. Hangisiydi ya? Neyse. Hemen şunu yakalayın. Hadi tüm. Ah. Ah. Hadi koşun mini robotlar. Yakalayın şunları. Of, bu sabah bu gürültü de ne? Ay, neler oluyor? Burada neler oluyor? <laughs> Aferin sana. Bunları yakalamışsın mini robotlarım benim. İyi ki sizi icat etmişim. <laughs> Hadi derhal bunları şu odalara sokun. <laughs> Cezalarını çeksinler. Oo, neler oluyor? Başım. Ah. Ah, sen ne yaptın bize? Ah. Kesinlikle bize ne yaptın? Ah. Canım fena acıyor. Ah.
Hey, çok canım yanıyor. Aa.
Oh. Oh. <laughs> Beni o kadar kolay durdurabileceğinizi sanıyorsunuz. Yanılıyorsunuz. Çünkü sizin acı çekmeniz beni çok gururlandırıyor. Ve beni asla ama asla kimse durduramaz. <laughs> Devamı 8. bölümde.